Ülkemizde 3 tip afeti çok sık yaşıyoruz. Birisi deprem, bir diğeri su baskınları, bir üçüncüsü de heyelanlar. Sık sık bu doğa afetleri nedeniyle kayıplar, ekonomik kayıplar ve can kayıpları yaşıyoruz. Artık bir takım tedbirleri alırken sadece ekonomik göstergelerle değil, bu tip afetlere de dikkat ederek düzenlemeler yapmamız lazım. Örneğin evlerimizde daha az enerji tüketmek için enerji kimlik belgesi konusu gündemde. Neden yapılarımızla ilgili bilim bize bunları söyleyebildiğine göre depremde yıkılabilecek binaların yerlerini, hangi binaların yıkılabileceğini söylüyorsak, yine bilimin gösterdiği doğrultuda nerelerde heyelanlar olabileceğini, hangi yapıların zarar görebileceğini, su baskınlarında hangi yapıların zarar görebileceğini biliyorsak, artık bizim diğer hususlarda olduğu gibi afet konularında da binalarımıza afet kimlik belgesi vermemiz gerekiyor. İnsanlar bu binaları alırken, satarken nerelerin hangi doğal afet nedeniyle zarar görebileceğini bilmeleri gerekiyor. İnsanlarımızın bunu bilmeye hakkı var. Yüksek riskli yapıların sel, su baskını, heyelan ve deprem gibi doğal afetlerde zarar görebilecek binaların sigorta bedellerinin buna göre ayarlanması lazım, primlerinin. Ve yine eğer çok yüksek risk taşıyan yapılar varsa bunların afet sigortasından bedelleri ödenmek karşılığıyla kamulaştırılması ve bu alanların başka türlü bir şekilde değerlendirilmesi gerekir diye düşünüyorum.